İnsanlık tarihindeki en büyük deneylerden birini yaptılar. Belgesel tarihinde başka ikinci böyle bir belgesel yok. Belgeselle ilgili çok güzel bir açılım yapmak istiyorum. Mesela gelmiş geçmiş belgesel tarihindeki belki de en orijinal ve en büyük inovasyon diyebileceğimiz belgesellerden bir tanesi Up serisi. Bakmadıysanız bakmanızı tavsiye ederim. Seven Up diye başlıyor bu. YouTube'da da vardır bunlar. Şöyle, insan 7'sinde neyse 70'inde de odur lafı var ya. Bu laf doğru mu gerçekten diye bunun peşine düşüyorlar aslında. Ve 1968 mi 60'larda böyle 10 tane falan çocuk seçiyorlar. 7-8 tanesine odaklanıyorlar. 7 yaşındaki işte 10 çocukla mülakat yapıyorlar. Şunları soruyorlar ona. Hayattan beklentilerin ne? İşte mutlu musun? Gelecekle ilgili hayallerin neler? İşte nelerden hoşlanırsın? Hobileri, hani böyle hayata dair bakış açısını anlamaya çalışıyorlar her bir çocuğu. Ve çok böyle tatlı mülakatlar yapıyorlar yani. Bir de tabii enteresan şeylerden biri, belgesel yapanlar sol kesimden İngiltere'deki sınıf sisteminin ne kadar böyle yaygın olduğunu ve kırılması zor olduğunu ispatlamak için en alt sınıflardan gelen çocuklar bir kısmı bu belgeseldekilerin, bir kısmı da en üst tabakadan gelen çocuklar. Ve belgeselcilerin şöyle bir mantığı var. Hipotezleri şu, aslında yani yola çıkış arzuları şu. Biz bu çocukları takip edelim ve şunu ispatlayalım. Alt sınıftan gelenler hayatta o kadar kısıtlı imkanlara sahip oluyorlar ve alt sınıfta bitiriyorlar ki üst sınıfa geçiş diye bir hayalleri, imkanları olmayacak bile. Zaten hayata 7-0 arkadan başlıyorlar bu çocuklar. Bunu ispatlamak için başlatıyorlar aslında. Ya ve üst sınıflarda bütün o privilege, işte ayrıcalıkların ortasında da büyüyorlar. Yani bunu ispatlamak için yola çıkıyorlar aslında. Sonra 7 yaşından sonra 7 sene sonra tekrar mülakat yapıyorlar. 14 yaşında çocuklar bu kez. 14 yaşında mesela çok değişmiş oluyorlar yani. Hani arada neler geçti hayatlarında. Hepsini bir daha. Mesela 14 yaşında mesela çok enteresan o bölümdeki çocuklardan bir tanesi çok böyle bayağı utangaç. Mesela kameraya bakamıyordu bile mesela. Tam ergenliğini yaşıyor çocuk falan. Hani o ergenlik döneminin işte sorunlarını falan da konuşuyorlar aslında. Sonra 21 yaşında bir daha mülakat yapıyorlar bu çocuklarla.
21 yaşında hayatı nasıl bakıyorlar? Neler değişti? Mesela o 14 yaşında mülakat yaptıkları utangaç çocuk kendini aşmış. 21 yaşında inanamadım. Aynı çocuk mu ya dedim bu. Kendine güveni yerine gelmiş, başarılı, çok iyi bir yere gelmiş, kendinden emin, takır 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 diye konuşuyor. İşte mülakat yapanı da eleştiriyor, yeri geliyor falan. Böyle çok hoşuma gitti yani o dönüşümü mesela çok şaşırttı. Yani demek ki şunu görüyorsun, 7 senede bir insan inanılmaz değişebiliyor yani. Yol alabiliyor. Sonra 28 yaşında tekrar mülakat yapıyorlar. 35 yaşında bir daha. 42, her birisinin bunların bölümü var. 7 senede bir 42 bölümü yaptılar sonra. 42 yaşındayken bir daha. İşte mesela arada evleniyorlar, boşanıyorlar, çocukları oluyor. Bütün hayatındaki ne varsa anlatıyorlar yani. Bazıları tabii kopuyor. Programla bir kısmı sevgi nefret ilişkisi yaşıyor. Bu program başıma bela oldu diyor bazısı. <laughs> Yani herkes tanıyor çünkü onları. Şimdi 42 yaşından sonra 49 yaşında bir tane daha yapıyorlar. 49 yaşında. Sonra 56 bölümü vardı. Özel bir 56 bölümü. Zannediyorum 63 de oldu en son. Yani yanlış hatırlamıyorsam bir bölüm daha yaptılar bu geçtiğimiz sene 2019'da ve o final oldu diye biliyorum artık. Çünkü belgeseli yapan adam da o kadar yaşlandı ki artık yapacak hali kalmadı. <laughs> Yani ve hani bundan sonra enerjim yok dedi yani. Burada bitiriyoruz yani. Ama şimdi bak düşün. Şimdi master büyük resim diyoruz ya hep büyük oyun, büyük oyun. <laughs> Şimdi bak oyun kurma böyle olur yani. Oyun kurma bak nasıl bir hayal gücü. Yani 7 senede bir kimin aklına gelir ya? Biz yani dün ne yediğimizi unuturuz. Toplum olarak hafıza denen hiçbir şey yok. Tamamen afazi yaşıyoruz biz Türk toplumu olarak. Daha 2 gün önceki gündemi bile kimse hatırlamıyor. Yani bırak şeyi hani geçmişten ders almayı falan. Yani daha dün ne olduğunu dünkü günden bugün tamamen unutuluyor. Tamamen nereden eserse o oraya 10 saniyelik hafızamız var bizim Türk toplumu olarak yani. Balık hafızalı bir milletiz yani. Şimdi bak bir de bu kafaya bak yani. 7 senede bir, bu nasıl bir master plandır? 7 senede bir biz herkese mülakat yapalım. 7, 14 ta dede olana kadar. Hatta işte belgeseldeki bazıları öldü yani. Katılamadı son bölüm. Şimdi bu nasıl bir vizyon yani? Hani 7 sene bir de mesela farkında olmadan insanlık tarihindeki en büyük deneylerden birini yaptılar. Belgesel tarihinde başka ikinci böyle bir belgesel yok. İnsan hayatına bu kadar dokunan, çocukluktan alıp da işte dede nine olana kadar senin hayatının her aşamasında sana derinlemesine sorular soran, böyle bir kim yapabilir ki böyle bir şey? Ancak bir İngiliz yapabilir yani. Hani İngiliz kafası bunu yapabilir yani. Hani yani onun için mesela yani gerçekten hayran olunası böyle sistem kurucu, çok orijinal kafaları çok yani. O yani.